Herkese merhaba. Az önce annemle arkadaşlar mutfakta konuşuyorduk ve diyordum ki kahve fiyatları neden bu kadar pahalı ve neden biz her dışarı çıktığımızda bir kahve 200-300 lira paralar veriyoruz. Hatta bununla alakalı bir video çekmiştim daha önce. Hatta az önce de bir tane video izledim. Tabii ki de ben de hala içiyorum. Böyle kılmış oluyor. Dışarıda bir yerde oturayım içeyim diyorum ama hani bunu en azından azaltalım istiyorum. En azından şöyle bir strateji geliştirmek istiyorum ben kendim için. Olabildiğince en uygun yerlerde içmeye çalışıyorum. Şu bir iki haftadan beri özellikle, ki bir kere içmiştim hatta dün galiba. Ama yani artık diyorum ki gerçekten hani özellikle kahveye verdiğim para inanılmaz içimi acıtıyor. Hani bir yemek yiyorum, en azından karnım doyuyor ama ve 200 liralar, 250 liralar vermek gerçekten çok koyuyor. İnanılmaz. Yani az önce bir tane evde yaptım, karamel latte. Biraz hastayım bu arada, kusura bakmayın. Ve yemin ediyorum İstinye'de en güzel mekanı, en güzel kahvesi orta düzeyde olan birçok yerden bile çok daha güzel oluyor. Evde yaptıklarımız, siz de yani çok daha güzellerini yapabilirsiniz. Ya tabii ki de arada canımız ister çıkarız ama hani en azından bunu bir azaltalım istiyorum ya. Bir dün mesela nereye gitmiştim? Ve bir baklavalı cheesecake, böyle bir tatlı falan bir şey çekti. Ve canım da kaç kere oldu çekiyor. Ama dedim almayacağım ya. Karnım da aç, bir minik sandviç almıştım dün. Ama o böyle 80-90 lira civarı bir şeydi. Minik bir şeydi. Ama dedim yani pasta almayacağım. Arkadaşlar şu kadarcık bir pasta yiyeyim, tiramisu iki çatal. Ne kadar olabilir? 115 liraydı. Yani yine belki çok fazla değil ama diğer böyle daha güzel şeyler işte baklava cheesecake 200 lira. Dedim yemeyeceğim. Hani annemler falan olsam belki yerdim ama dedim yok ya. Gerçekten bir pastaya 200 lira vermeyeceğim. Ben o 200 liralık malzemeyi alıp evde de çok güzel bir şekilde yaparım. Ha, çok canım isteseydi alırdım tabii ki ama gereksiz olduğunu düşünüyorum. Kahve zaten bir 150-160 liradan aşağı değil. Böyle olabildiğince azaltmaya çalışacağım. Yani olabildiğince en azından en uygun yerlerde içmeye çalışacağım. Bundan sonra demek istiyorum. Siz de bence arkadaşlar, ki zaten biz bu şeylere para verdikçe zamlanıyor. Biz harcadıkça, biz tükettikçe bir sürü internet sitelerinden de aldığımız şeyler olsun. Falanca bir diyoruz şu kadar düşmüş ama aslında bindirim indirim yani. Anladınız ne demek istediğimi. Ve biz almamaya çalıştıkça, hatta biraz azalttıkça bile eminim birçok şeyin değişeceğine de inanıyorum ben. Bunu da paylaşmak istiyorum. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum bu konularla alakalı. Öpüyorum.